Merhaba sevgili annelerimiz. Anneler Gününüzü kutluyoruz. Burada sevgili öğrencilerimle bu güzel günde sizin yanınızda olduğumuzu, evlatlarınızla gurur duymanız gerektiğini sizlere iletmek istiyoruz. Ben de öğretmenleri olarak sevgili annelerimize böyle güzel öğrenciler, çocuklar yetiştirdikleri için onların ellerinden öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Gençlerimiz bizim geleceğimizin teminatıdır. Bunun kahramanı sevgili annelerimizdir. Hepinizin ellerinden öpüyoruz. Hepinizi çok seviyoruz sevgili annelerimiz.
Bizi doğuran analarımız, bizi yetiştiren analarımız. Bugün efendim çok özel bir gün. Anneler Günü. Tuzla T V'de bugün Anneler Günü'nü kutluyoruz. Hep beraber arkadaşlarımızla, genç arkadaşlarımızla. Efendim e, hemen kısa kısa görüşleri alacağız. Annenize vermek istediğiniz mesajla başlayalım. Bugün hakkında neler e, düşünüyorsunuz?
Öncelikle tüm annelerimizin ellerinden öpüyorum. Anneler Günü'nü kutluyorum. Buradan da kendi anneme selamlar gönderiyorum. Anneciğim, seni çok seviyorum.
Annenize bir hediye aldınız mı?
E, alacağım, almayı düşünüyorum şu an.
Ne almayı düşünüyorsunuz?
Öncelikle çiçek almayı düşünüyorum. Çünkü anneler çiçek gibi çok güzeller.
Anneler, eee, bizi dokuz ay boyunca karnında taşıyorlar. Daha sonradan gecesini gündüze kapatıp bizim için çok emek veriyorlar. Hani annelerin hakkı ödenmez bence. Sadece bir gün değil, bence her gün Anneler Günü olmalı. Annemi de çok seviyorum. Bunlardan selamlarımı gönderiyorum. Eee, hepinizin Anneler Günü kutlu olsun diyorum tüm annelere.
Buradan anneme seni çok seviyorum demek istiyorum. Annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun.
Anne bak, annene kameraya bakarak söyle. Anneler, anne seni seviyorum de.
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler Günün kutlu olsun.
Hediye aldın mı?
Aldım.
Ne aldın?
Bir tane kolye aldım. Bir de çiçek aldım.
Çok güzel.
Anne, seni çok seviyorum.
Bugün Anneler Günü ama annelerimiz zaten kutsal. Efendim bir de şehit annelerimiz var. Vatanımız için hayatını feda eden şehitlerimizin anneleri. Ee, sizden bunun için bir mesaj alalım.
Ee, başta gazi ve şehit anneleri olmak üzere bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Ee, şehit anneleri ve gazi anneleri e, ülkemizde bir sürü asker olan şehitlerimiz için e, bir sürü fedakarlık veren, bizim e, bizi kurtarmaları gereken insanlar için, bizim için savaşan insanlar için e, çok heba ettiler. Başta onları yetiştirdiler. Bizim için, e, bu ülke, bu vatan için onları e, feda ettiler. Hani vatana emanet ettiler. Onlara çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. E, Anneler Günlerini kutluyorum.
Tüm kadınların Anneler Günü kutlu olsun öncelikle. Kendi anneme buradan bir mesaj vermek gerekirse de, eğer kadınlar bir çiçekse benim annem gül. Annemi çok seviyorum. Ona hediye olarak çiçek alacağım.
Ve onun kadar tatlı olmasa da onun çok sevdiği tatlılardan alacağım.
İşte arkadaşımız Hayat bir şiir yazmış. Anneler Günü'ne ama şehit annelerine özel bir şiir yazmış. Hemen sizin şiirinizi alalım. Hatta mikrofonu size veriyorum.
Tabii ki teşekkür ederim. Öncelikle tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Şehit anneleri bizim için gerçekten çok önemliler. Çünkü bugün bir dizimiz kanadında annemizin ciğeri yanıyor. Onlar evlatlarını vatan için feda ediyorlar. Savaş meydanları kan doldu, anaların gözü yaş doldu. Er meydanında kefensiz evlatları şehit oldu. Tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Kendi annemin de ellerinden öpüyorum. Anneciğim seni çok seviyorum.
Annemin Anneler Günü kutlu olsun. Ben bir fincan takımı aldım ona. Yani mutlu oldu. Çiçek çok sevmeyen birisi. Ee, onlar ne kadar bize kızsa da e, hani biz hoşumuza gitmediği şeyler yapıyoruz. Bize kızıyorlar ama biz zannediyoruz ki kötülüğümüz için, biz eğlenmediğimiz için yapıyorlar. Aslında bizim iyiliğimiz için yapıyorlar her şeyi. Ee, ben kendimi çok şanslı hissediyorum. Yani annemi de çok seviyorum.
Peki sizin de mesajınızı alalım.
Öncelikle ben de annemi çok seviyorum. Ona yakışan çiçekler aldım ve, eee, annelerimiz cidden çok kıymetli. Biz kendimizi hayatta onların yerine koyamayız. Onlar her zaman bizim kalbimizde ayrı bir yerde taşıyacağız. Eee, ben de anneme güzel, layık, güzel kokulu bir çiçek aldım.
Tuzla T V'deyiz. Arkadaşlarımızla güzel bir yayın gerçekleştirdik. Tüm Türkiye'nin ve tüm dünyadaki bütün annelerin, özellikle de Türkiye'deki şehit annelerinin günü kutlu olsun.
Tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Özellikle gazi ve şehit annelerimizin gününü de kutluyorum. Bizler de İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak programlarımızda kendilerini ağırlayacağız. Emekli öğretmenlerimizin, annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun.
Sevgili annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Doğurmuş ya da doğurmamış tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun. Merhabalar. Tuzla T V'de gençlerimizle birlikte Anneler Günümüzü kutladık. Tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Adil Salih Balık Restorantı'nda gençlerimize Anneler Günü için güzel bir kahvaltı hediye edeceğiz. Çekilişimizi yapacağız şimdi. Evet, karıştıralım şöyle. Öncelikle Meliha. Meliha kim?
Meliha, evet, gel bakalım.
Meliha'cığım yanımıza gel.
Annesiyle güzel bir kahvaltı kazandı.
Meliha annesiyle birlikte yarın sabah Adil Salih Balık Restoran'da kahvaltısını yapacak.
Evet, bir tane daha çekiyoruz Sevda Hanım.
Evet, bir tane daha çekelim. Göknur.
Bir de Göknur kızımız.
Sılanur.
Sılanur, gel bakalım.
Evet, yarın sabah annelerinizle birlikte güzel bir kahvaltı yapacaksınız. Bizden de Tuzla T V'den de annelerinize çok selamlar, sevgiler. Tüm annelerimize sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yaşam diliyorum. Görüşmek üzere.
Tuzla T V tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyor.